Adalet senin için ne ifade ediyor? A- Mesela kendini adil, vicdanlı birisi olarak tarif edebilir misin?
Evet, benim en temel özelliklerimden, kişilik özel-, özelliklerimden biri e, ne bana ne de bir başkasına e, haksız, adaletsiz davranılması noktasında benim gösterdiğim tepkidir. Tahammülüm olmayan en önemli şey.
Karşılaştığın oldu mu çok büyük adaletsizliklerle, şahsın adına söylüyorum. Etrafımızda çok görüyoruz çünkü.
E, oldu tabii. Yani ilk gençlik yıllarımda işte İstanbul'a geldiğimde ben de e, az önceki e, hikayemiz gibi benzer benzer bir e, öykü bende de vardı.
Sen nereden gelmiştin?
Ben de Manisa Köprübaşı, Manisa'nın bir ilçesi.
Köprübaşı'ndan.
Oradan İzmir'e gelmiştim.
E biraz e, anlat. Yani şimdi Güneydoğu o kadar zorlu bir yer değil. Ege daha, en azından iklim daha iyi davranır. E, şey, farklıdır ama
Zorluk derecesi farklı diyelim. Evet, orada daha duygusal, e, bendeki daha...
ama esasen bir şey fark etmez. Herkes kendi gerçeğini yaşıyor. Gene zor bir yerden gelmişsin İstanbul'a.
Evet, yani büyük şehri düşündüğünüz zaman hani kasabadan büyümüş, yetişmiş bir kız çocuğu olarak hani İstanbul olmasa da İzmir'de büyük bir şehir e, benim geldiğim yere oranla.
Tabii.
E, kültürel farklılık, kültürel e, uçurumlar, e, sınıfsal adaletsizlikler, yani benim ait olduğum, geldiğim sınıfla e, eğitimini gördüğüm e, sanat kur okulunun e, öğrencilerinin aileleri çok farklı birbirinden.
Standartları.
Yani böylesi bir şey yaşadım ben, bir iki yıl bocalama yaşadım. E, ve sonra da bu benim böyle tutunduğum tek şey haline geldi, bu e, sınıfsal <laughs> farklılıklar.